Neyin var Ali? Dün bir gittin, daha da dönmedin aramıza. Ne var? Ne kuruyorsun kafada? İş mi?
Ha, iki adam var. Bunların arasında bir bağ var ama ne? Ne?
2 dakikada anlarsın onu. Koy ikisini de aynı odaya. Seyret.
O biraz...
Gelin çocuklar, ıhlamur kaynattım. Bu ıhlamur benim ciğerlerim için ilaç, ilaç.
Ömer'in kardeşi Mert. Gazeteci oldu.
Ha, güzel.
Soygunu haber yapıyor. Ona buna gidiyor. Araştırma yapıyor.
Bana niye geldiniz?
Seni daha kimse bilmiyor. Bu çocuk bir yerden araştırıp falan kapını çalarsa faka basma diye söylüyoruz.
Ya da bas. Ben de senin üstüne basayım.
Bana gelirse paketleyip göndeririz. Ömer'in kardeşi değil mi bu?
Mert abisi gibi değil.
Bir şeyler bulur diyorsun yani.
Bulunacak bir şey yok. Ali hep peşinde olacak zaten. Hedef saptıracağız.
Ya saptıramazsınız?
Annesiyle konuşurum. O ikna eder.
Ha, bak bu iyi fikir. Ya edemezse?
Gazetede forsum var. İşten attırırız gerekirse. Bir şey olmaz yani.
<laughs> Bak kafa fıldır fıldır. Ama bu çocuk gazete için yapmıyor ki bu işi. Kendisi için yapıyor. Ya vazgeçiremezsiniz? Ya bulursa gerçeği?
Bulamaz.
Ya bulursa? O zaman ne yapacağız?
Ne gerekiyorsa onu.
Vaktim yok dayı. Bahar'a gidip Mert'in yanına dönmem gerek.
Otur yeğen, otur. Acele edersen vakitte kazanamazsın, oyunu da kazanamazsın. Ha. Şimdi senin oğlan Mert, genç, ateşli, kanı kaynıyor. Ne yapacağı, ne bulacağı belli olmaz. Sen ne yapacaksın?
Ne gerekiyorsa onu. Kardeşime bir şey olacaksa ya vazgeçerim ya da bekletmem, bugün alırım gerekirse o intikamı.
Daha kötü bir ihtimal yok mu yeğen? Şimdi asıl tehlike nerede?
Mert'e bir şey olması dayı. Başka her şey hikaye.
Şimdi öyle bir yerdeyiz ki yeğen, hata kabul etmez. Mert öğrenirse...
Onlar da öğrenir.
Ya, Bir şeyin gerçek adını bilen o şeyin gerçek sahibi olur. Bugüne kadar onların suretlerini bilen sendin. Şimdi yerler değişirse ne olur? Ha? Ne olur? Ne yaparlar sana? Sen şimdi zenginsin, kuvvetlisin. Ne yapabilirler sana?
Adaletin gözünde onlar hala masum. Bense suçluyum. Katilim.
Tekrar hapishaneye girebilir misin yeğen?
Ölürüm de girmem dayı.
Yeniden hapishaneye girersen annene, kardeşine yardım edebilir misin? Onlar ateşin içinde şimdi. Onları çekip çıkarabilir misin? O halde Mert'i korumak istiyorsan onu durduracaksın. En kötü ihtimal onun seni öğrenmesidir. Onların bizi öğrenmesidir. Bu olmayacak, olmayacak.
Mert'i koruyacağım, Mert'i koruyacağım da dayı bu dediğin tehlike geçmeyecek. Her an ateşle oynuyoruz burada. Onlar benim kim olduğumu anlamadan onların suçunu kanıtlayacak bir şeyler olmalı elimde.
Doğru.
Ama yok. Yok dayı, öyle bir kanıt yok. Onlar birbirlerini yiyorlar ama Mert'in etrafında kurtlar gibi dadanmayı da çok iyi biliyorlar. Kötülük onları böyle tek vücut yapıyor dayı.
O zaman sen de aç o yumruğu, çatlat o ittifakı. Belki o çatlakların arasından avucumuza bir şeyler düşer ha.
Hiç rahatsız etme Eyşan'ı, bir şey unutmuşum. Alıp hemen çıkacağım.
Cengiz mi geldi? Evet, yukarı çıktı. Bir şey unutmuş.
Cengiz? Cengiz? Cengiz!
Söyle hayatım.
Orada mısın? Ne oldu?
Geliyorum hemen. Bir film bırakmıştım, onu kontrol ediyorum.